Nebati yağlarının ışıltılı sponsorluğunda hayat bulan ZampiyonlarLigi'nde baz etkisine rağmen açlık oyunları tam gaz devam ediyor. Soğuk bir kış gününün şafağında posta kutusuna bakın. Sağlam bir fatura geliyor. Doğalgaz %162. Ard arda gelen zamlarla tazeliğini koruyan sütün yükselişi bebeklerin ve çocukların bağışıklığını eksiye çekti. Çünkü ulaşılamıyor. %162. Süt ürünleri de vatandaşın kapsam alanı dışında. Şebeke çekiyor ama para yetmiyor. %160. İçecekler alkolsüz ama gelen bindirmeler vatandaşın başını döndürüyor. Zamların kafası yeni yeni geliyor. %146. Tereyağını tencerede tutabilene aşk olsun. Öyle bir koptu geliyor ki milyonlar artık terelelli. %137. Fırın ve ocaklar cayır cayır. Ocağımıza incir ağacı dikiyor. %135. Peynir artık özerkliğini ilan edecek gibi duruyor. Ve bu memlekette zamlar peynir ekmek gibi gidiyor. %130. Sudan ucuz derlerdi, şimdi kendisi ateş pahası. Yağmur yağsa da inceden istiflesek kenara köşeye. %110. Zampiyonu iyi oyunun değil, 3 harfli kötü yönetimin belirlediği bu kepaze ligi sonlandırmaya çok az kaldı. İnanın, güneş doğacak, tüm kara bulutlar darma duman olacak. Az kaldı.